Şimdi bu bölümde size özellikle mide yanması ve reflüsü olanlar için bazı ipuçları vereceğim. Öncelikle Yavuz Dizdar'ın dediğine yüzde yüz katılıyorum. Öncelikle mide ağrınız, kabızlığınız ve reflünüz olmamasını istiyorsunuz. Doğal besleneceksiniz bir kere. Yediğiniz malzemenin kaliteli olması önemli. Zaten o iyi olursa ve de çok da abartmazsanız ve de iyi çiğnerseniz zaten reflü ve mide yakınması şikayeti olmaz. Ne zaman başladı bu kadar ülserler, reflüler arttı? Modern ve işlenmiş gıdalarla beslenmeye geçtikten sonra hakikaten arttı. Özellikle kabızlık. Şimdi efendim mide yanması ve reflüyü arttıran yiyecekleri şöyle bir tarayalım. Bunlardan bir tanesi bu, e, bu şekilde mesela çiğ köfte gibi veya aşırı baharatlı yiyecekler. Mesela hala ben görüyorum iftarda, hatta sahurda bayağı çiğ köfte yiyenler var ve bayağı acılı çiğ köfte yiyenler var. Bu sizin midenizde köpürür de köpürür, e, sizi iyicene de reflüyü arttırır akşam. Bak dün akşam yedik diyor. <laughs> İyi geldi mi peki midene? Yandım. Yandım. Ya ya ya. Peki bir de çok fazla acı biber. Şimdi yemekle beraber bir parça acı biber hazmettirir ama aşırı acı biber iyi gelmez. Şimdi bu özellikle cipsler yağda kızartılmış ve sanayi tipi cipsler, bir de üstü de çok baharatlıysa bunlar da reflüyü arttıran gıdalardan bir tanesi. Keza tuzlu çerezler. Bakın çiğ ve kavrulmamış çerezleri ısrarla önerirken aşırı kavrulmuş ve çok tuzlu çerezlere hele Ramazan'da uzak durun diyoruz. Onun dışında her türlü e, asitli içecekler. Yani asitli içeceklere de dikkat edin. Zaten adı üstünde asit, mide asidini zaten daha asidik besleniyoruz. Alkali beslenmeden uzaklaştık. Daha da arttırabiliyor. Ve de e, bu şekilde kullandığınız e, tabletler, hani çok lezzet versin diye ta, e, kattığınız tabletler, onlara dikkat etmek lazım. Reflü açısından biraz daha dikkatli olmak lazım. Şimdi onun dışında e, reflüye iyi gelen bir çay tarifi vereceğim. Çok basit. Anason ve rezene. Allah'tan bunlarla oynanmıyor. Çünkü bunlar bol üretilebiliyor ve e, henüz çok aşırı da talep olmadığı için de nispeten iyi korunan, e, gama ışınına maruz kalmamış, biliyorsunuz Ayhan Bey, e, Aktarlar Derneği Başkanı ısrarla söylüyor, gama ışınına maruz kalmamış olan e, baharatlar iyi de ambalajlandıysa, iyi de korunduysa güvenlidir. Anason ve rezene. Şimdi ben şefime, Ceyda şefime bunları vereceğim. Yarım tatlı kaşığından biraz fazla anason, yarım tatlı kaşığından biraz fazla rezeneyi karıştıracak. Üzerine kaynar su koyacak. dört beş dakika demlenecek. İftar ve sahur arası veya oruç tutmayanlarda gündüz saatleri dört beş fincan rezene anason çayı içerlerse bayağı fayda görecekler. Şefim bunları sana teslim ediyorum. Anason ve rezene.
Evet. O üzerine kaynar su döküyorsun. French press olabilir, başka türlü olabilir.
Hı hı.
dört beş dakika demlensin. Reflüye karşı iyi gelen bir çay yapmış olacaksın. Şimdi onun dışında istersen çayın yapılışını göster, ben de kabızlığa geçeceğim. Bağırsak tembelliğiniz varsa, özellikle Ramazan'da ilerleyen günlerde yeterince sıvı da almazsanız kabızlık, bağırsak tembelliği olabilir. Şimdi bu mevsimin, ısrarla hep mevsimin gıdalarını söylemeye çalışıyoruz. Mevsim dışı çok fazla yememekte fayda var. Şimdi bir nolu kabızlığa karşı ilaç bu mevsim bamya. Bamya pırasada ama pırasa bu mevsimin sebzesi değil. O yüzden kışın pırasa diyoruz. Bamya bağırsakları en çok çalıştıran sebzelerin başında geliyor. Ve çok faydası vardır bamyanın. Hele bir de bunu sulu sulu yerseniz, bol böyle domatesli, soğanlı, sulu sulu yerseniz olur. İkincisi de semizotu. Semizotunu çiğ de yiyin. Hem harareti keser, bir de bitkisel omega üç var içerisinde. Beyin, hafıza, kalp sağlığı için çok faydalı. Semizotunu biraz doğal yoğurtla karıştırın. Üzerine azıcık sumak veya herhangi sevdiğiniz bir baharat. Acı sevenler midesi sağlamsa hafif acı koyabilirler. Yani bayağı çiğ semizotu salatası veya sulu sulu yemeği. Diğer bir tanesi ise kabak ve taze fasulye. Bakın bunların hepsi kalbi koruyan yiyecekler de aynı zamanda. Özellikle taze fasulyeyi bolca yiyin, içinde folik asit var. Kalp krizlerine karşı koruyor. Bamya, semizotu, fasulye ve kabak bu mevsimin muhteşem dörtlüsü. Hem kilo almaya karşı iyi, hem e, sindirim sistemini çok rahatlatır, kabızlığa karşı önler. Onun dışında bir başkası ise hurma. Hurma dışında özellikle bakın kuru kayısı, hurma, kuru incir, kuru kayısı ve de özellikle de keten tohumu. Bunlar da iftar ve sahur sofralarınızda veya ara öğünde bulunursa çok fayda görürsünüz. Kabızlığa karşı çok faydalı. Ama günde bir tatlı kaşığı, hatta bir buçuk tatlı kaşığı keten tohumunu tüketmeniz lazım. Bu şekilde tüketilmez keten tohumu. Un gibi de öğütülmüş de tüketmeyin. Kabaca öğütülmüş, böyle granül halinde kabaca öğütülmüş keten tohumu olarak tüketin. Daha çok bağırsak çalıştırır. Kuru incir, kuru kayısı, e, hurma, bunlarda bir miktar hep faydası var. Gelelim e, reflüye karşı bir karışım yapacağız. Şefim burada senden yardım isteyeceğim havan eliyle. Şimdi bunları ben malzemeleri sayayım. Reflüsü olanlar için şöyle bir avuç, kendi avucunuzda şöyle bir avuç bu karışımdan yutarsanız bütün midenin o suyunu ve asidini dengeler. Malzemeleri sarı leblebi, kaya şekeri, bu bildiğimiz kaya şekeridir. Ee, bazı aktarlar kaya şekeri deyince loğusa şekeri satıyorlar. Hayır, bu bayağı kaya şekeridir. Aynı zamanda ses açar, harareti keser, birçok faydası var. Kaya şekeri, leblebi, kişniş, aynen burada gördüğünüz gibi doğal kişniş. Vücuttan ağır metalleri de atar kişniş, çok faydası var. Anason, bu dördü. Bu dördünden şefim şöyle yapacağız. Hı hı. Bütün bu malzemeyi bu leblebi olduğu gibi kişnişten bir çorba kaşığı, anasondan bir çorba kaşığı ve bir çorba kaşığı da e, kaya şekerini havan elinde dövelim.
Toz haline getirelim. Sonra o karışımı karıştırdıktan sonra bize haber verirsen sevinirim. Bir daha malzemeleri söyleyelim.
Tamam.
Kişniş, bakın reflüye karşı sahurda bir avuç bundan yediğiniz zaman çok rahat edeceksiniz. Kişniş, anason, sarı leblebi, tuzsuz olursa daha iyi ve de kaya şekeri. Kaya şekeri, rock sugar İngilizcesi. Bu reflü için müthiş bir karışım. Midedeki yanmaları da engeller. Şimdi e, daha sonra ise kabızlığı, Ramazan'daki kabızlığı önlemek için rezene tohumu, sinameki ve barut ağacı kabuğundan özel bir çay yapacağız. Şimdi Yavuz hocamıza gelen sorular var. Ama sizin, bu arada sizin öncelikle anlatmak istediğiniz bir konu var mı? Ben soruları seçerken buyurun siz.
Yani şunu sadece söyleyeyim. Biz bunları yediğimiz zaman zannetmeyiniz ki bu sizin vücudunuzu doğrudan beslemek için. Bunların esas işlevi kalın bağırsaktaki o bakteri florası dediğim sizin iç topraklarınızı beslemek. Çünkü bunlardan aldıklarıyla onlar sizler için bambaşka şeyler üretiyorlar. Eğer siz bunlardan, yeşilden uzak durursanız, hazır, işlemden geçmiş, canlılık vasfını yitirmiş şeylerle çok fazla karnınızı doyurursanız o zaman o bakterilerin sentezi olamamaya başlıyor. Olamayınca şöyle bir şey oluyor. Bağırsağın dış duvarında sorun çıkmaya başlıyor. Bir süre sonra o gevşeme mecburen bir basur şeklinde kendini göstermeye başlıyor. Bunları tüketirseniz ama o bağırsaktaki bakteriler sizin hiç işinize yaramasa bile bunun içindeki liflerin bazıları, pektin diyorlar mesela, o sizin kolesterolünüzü de düşürebilecek bir takım maddeleri sentezliyor. Bunların araştırılması yapılmış efendim. bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde bakmışlar. Gayet güzel ne olursa.
Bir dakika, o yüzden mi eskiden benim dedem kaymaklı yoğurt yerdi, benim dedem işte şunu içerdi, kolesterol de yoktu dedikleri o kendi içindeki dengeyi koruduğu için mi?
Elbette. Elbette dengeyi koruyor. Dengeyi bozarsanız siz bozulursunuz. Yoksa bir şey tam olarak yeniliyorsa kendi içinde bir dengesi var. Ne diyoruz hep? Tencere yemeği pişirilecek. Tencere yemeğinin içerisine koyacağınız et şu kadardır. Oturup da yarım kilo büftek falan yenmez. Hiçbir zaman öyle görmedik ki. Sadece çocuklar için, onlar için ayrıca iki üç tane köfteyi bir kenara koyarsınız. Çünkü büyüme aşamasındalar. Ama erişkin için bu kadarı yeterli. Erişkin için esas bunlar gerekli. Bunları bir de yanına bir kaliteli yoğurt yaparsanız aldığınız açık sütten, o zaman işte karnınızın guruldadığını hissediyorsunuz. Hafta sonu bir düğüne katıldım. Orada sohbet içerisinde söyledi. Anneannem söylüyor dedi. Bu yoğurtlar guruldatmıyor. Bu süt guruldatmıyor. Hakiki yoğurdu yediğiniz zaman salgının akmaya başladığını hissediyorsunuz. Bağırsak çalışıyor. Çünkü özelliği bu. Çünkü bebek için de, çocuk için de, erişkin için de, onun için süt, bizim için yoğurt. E, bu nasıl oluyor da oluyor? Çünkü içerisinde canlılık var. Canlılık olduğu zaman sizin ekşiyor, dönüşüyor.
O yüzden de ekşiyor, bozuluyor.
Sizin de bağırsaklarınızı gayet güzel çalıştırıyor. Siz yiyorsunuz öbüründen, Kütük gibi oturuyor midenize. E, bunun geri oradan gitmesi mümkün değil. Ben bunları çok denedim. Yeri değil söylemenin ama sindirilmediğinden kesinlikle eminim efendim.
Peki sizin bir sorunuz var herhalde. Buyurun.
Yavuz Hocama bir şey sormak istiyorum. Ee, şimdi Yavuz Hocam ve diğer hocalarımız hep diyor ki sebzeleri, meyveleri zamanında tüketiniz ki daha faydalı olsun.
Yani mevsiminde.
Evet, mevsiminde. Yani buna çok artık kanaat getiremiyoruz, inanamıyoruz. Yani G D O'larıyla oynanmış. Yani ne kadar doğru, ne kadar yanlış.
Yani mevsiminde de yesek sağlıklı olduğuna inanamıyorum mu diyorsunuz?
Aydınlatırsanız. Evet, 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 evet.
Ha, şimdi şöyle söyleyeyim size. Sera meselesi işin içine girdiği zaman tabii durumun şekli değişti. Çünkü nedir endüstrinin kolay kazanma yolu? Hızlı üreteceksiniz. Zamana tabi olmadan üreteceksiniz. Hızlıca büyüyü verecek bana söylüyorlar. Efendim diyorlar bunu bir kere ekiyorsunuz. Bu sürekli yukarı uzuyor. Siz bunu sürekli kesiyorsunuz diyorlar. Sürekli size domates veren bir ağaçtan bahsediyorsunuz. Mevsime tabi değil. Hatta altında toprak da yok. Toprakta üretilmiyor zaten bunlar. Bir sulu sistem içerisinde üretiyorlar. Bu görünüş olarak tabii ki domatese benziyor. Ama içerik olarak domates değil. Siz her canlı gibi zamana tabisiniz. Yaz başka vücut, kış başka. Bunun dengesi nereden sağlanıyor? Elbette o mevsimde tüketileceklerle sağlanıyor. Çünkü bu şekilde kurgu böyle böyle kurulmuş efendim. Bunun dışına taşamıyorsunuz. Bir keresinde canım çekti aldım. Bir şey olmaz tamam. Ama yazın yenilecekler belli, kışın yenilecekler belli. Kışa girerken ne var elimizde? Hububat var. Nedir bu? Buğday. Siz bundan ekmek yapıyorsunuz. Bunun verdiği enerji tabii kışın soğuk günlerinde size daha başka bir şey getiriyor. Yaz olunca ortamda bambaşka bir şey var. Yeşillik var. Yemek isteseniz de zaten yiyemezsiniz. Bunun istisnası belki bir tek yağdır.
Bir şey daha sormak istiyorum.
O da zeytinyağı.
Yavuz Hocam bir şey daha sorabilir miyim müsaadenizle? Hububat dediniz. Evet, kışın bakliyatlar çok daha öneriliyor. Peki şimdi yeni çıkan bu no frost'lara konulan dondurulmuş gıdalar ne kadar daha sağlıklı?
Ehven şer diyebiliriz. Kötünün iyisi. Çünkü şöyle söyleyeyim size, bir işlem yapıldığı zaman taze şeyde dondursanız da yine bir takım şeyler kayboluyor, o kesin. Ama kabul edilebilir düzeyde. Çünkü bizim yaşamımızda bakın İngiltere'de bin dokuz yüz altmışlarda bile evlerdeki buzdolabı miktarı yüzde sekizi geçmiyor arkadaşlar. Bizim şimdi bütün evlerimizde ayrıca dondurucular var. Yeni girdi şeyimize. Ha bir kayıp var mı? Değil. Ama zaten her şey dondurulamaz. Dondurulabilecek olanlar da bellidir. Tüketebilirsiniz. Bir sakıncası olduğuna dair herhangi bir şey yok. Zaten işlem duruyor. Ama ne olursa olsun kayboluyor ve kaybolanlar, bir gıdadan işlem yapıldığı zaman kaybolanlar katma değeri en yüksek olanlardır. Şöyle söyleyeyim, bir şey olgunlaşıyor, en sonunda nefasetini, kokuyu veren unsur meydana geliyor. İşlem yapılınca ilk o ortadan kayboluyor. O halbuki sizde yapılmayan, o yüzden diyorum, kokusu, dokusu, tadının Maksimuma ulaşmış olduğunu tüketmek zorundasınız. Sizde yapılmıyor o madde. Onu da ancak görüntüyle değil, nefasetiyle kurtarabiliyorsunuz. Tadına bakacaksınız diyorum. Bir tane alın çilekten, tadın bakayım. Tadı bir şeye benziyor mu? Yoksa odun gibi mi? Dağ çileği getiriyorlar hastalarımız. Sağ olsunlar, bazen çok zor toplamak. Her bir çileğin boyu şu leblebi kadar. Ama öyle bir lezzet kaynağı ki besbelli ki ilaç gibi bir şey. E öbüründen yeseniz bir kasa, öbüründen yediğinizin dağ çileğinin bir avucunu karşılar gibi değil. Kusura bakmasınlar. Çok konsantre. Niye? Çünkü doğal ortamında olduğu için öyle. Bir şey ne kadar doğal ortamında yetişirse, toprakta, güneşin altında, içerik o kadar yavaş olgunlaşır fakat fayda o kadar çok yükselir. İşlemden geçirdiğiniz anda en son, en üzerine artık koyduğunuz tacı önce yok edersiniz. O sizin için gereklidir.
Şimdi size ilk defa e, bu ekrandan nispeten iyi bir haber vereceğim. Bu arada bizim ülkemizdeki e, tavuk üreticileri de iyi niyetli. Ve gerçekten kesinlikle iyi niyetliler ve yeniliyorlar kendilerini.
Kesinlikle.
Artık kafese girmemiş tavuk üretim başladı, organik yumurtalar başladı. Yani iyi yöne gidiyor. Bu arada bakın bunu çok iyi dinleyin, belki bilmiyordunuz. Artık ülkemizde e, kaynar suya sokmadan tüyleri yolunan tavuklar çıkıyor. Evet, eskiden şöyle oluyormuş, ben de çok şaşırdım. Bu e, önemli bir e, olumlu gelişme. Buna hijyenik tavuk, daha hijyenik tavuk adı veriliyormuş. Şöyleymiş, normalde e, sanayide tavuklar olduğu gibi tüyleriyle beraber kaynar havuzların içerisine atılıyor. Şu bütün tavukların hepsi çok sayıda bir kaynar suyun içerisine atılıyormuş. Çünkü başka türlü tavuğun tüyleri yolunamıyormuş. O kaynar suyun içerisine girince, fakat bir tavuğun taşlık derler değil mi? İçindeki o işte organları. Fakat bütün tavukların, affedersiniz, o işte poposundaki yani dışkılarının mikrobu ve taşlık mikrobu hepsi, hepsinin mikrobu diğerkinle de karışıyormuş, bütün hepsinin kiri. O yüzden biraz bulanık bir su oluyormuş. Şimdi yeni teknolojide artık tavukların böyle binlercesini kaynar suya sokup hepsinin taşlığı ve dışkısı birbirine ve mikrobu birbirine karışmayacakmış, buhara tutulacakmış. E, dolayısıyla her bir tavuğun mikrobu veya taşlığı veya dışkı hepsi kendi kalıp bir buhara tutulup buharda yumuşadıktan sonra tüyleri otomatik bir sistemle yolunacakmış ve hiçbir tavuğun mikrobu, hiçbir tavuğun dışkısı, hiçbir tavuğun taşlığı başkasına kaymayacakmış. Şimdi burada ülkemizde e, galiba artık bizim de yerli tavuk üreticilerinin bir tanesi başlıyor. Herhalde hepsi peş peşe aynı şeyi yapacaklar. Bunun adı da hijyenik tavuk olacakmış. İlk defa bu ekranlarda benden duymuş oldunuz. Diyecek, yani en azından ülkemizdeki üreticiler de iyi niyetli. Yani bu Kimse, hiç kimse gidip de kötü niyetle sizi hasta etmek istiyorum, sadece para kazanmak istiyorum diye demez. Ama tabii sanayi e, yavaş yavaş yatırımlarla tabii o kadar daha çok hızlı değişemiyor, biliyor. Dolayısıyla biz iyi niyetlerine inanıyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü e, herkes kazandığı kazancın helal olmasını ister. Kimse gidip de başkasının ahıyla, başkasını hasta ederek para kazanmak istemez. E, bu hijyenik tavuk olayına ben sevindim. Bundan sonra en azından bir tavuğun dışkısı, taşlığı veya tüyündeki mikropları, mantarı toplu havuza atılıp olmayacak. Ben doğrusu çiğ diye alınan tavukların da bir kaynar suya girip çıkma, e, çıkmış olduğunu bilmiyordum. Ben de bunu yeni öğrendim. Ama bu hijyenik tavuk konseptinde artık buhar verilip tüyler öyle otomatik bir makineyle yolunacakmış. Hiçbir tavuğun dışkısı, mikrobu, taşlığı diğer tavuğa karışmayacakmış. Bu da yeni bir haber. Biliyor muydunuz bunu?
Hayır, bunu bilmiyordum.
Yok. Evet.
Fakat şöyle söyleyeyim size. Bizim esas beklentimiz tabii endüstriden kaliteli tavuğun üretilmesi. Yani onun eti bizim bildiğimiz şekle dönecek, biz beslenebileceksek eğer. Bunun nedeni şu efendim, gittiğiniz zaman siz her ülkenin beslenme koşulları birbirinden farklı. Bir ülkeye gidiyorsunuz, tamam orada da tavuk tüketiliyor fakat Türkiye'de etin yüzde sekseni tavuk olarak tüketiliyor. Çünkü kırmızı et çok pahalı olduğu için vatandaş gidiyor beş altı liraya tavuk alıyor. Ve onunla aynı eti aldığını varsaydığı zaman iş kopuyor. Alamıyorsunuz. Diğer hayvan daha uzun yaşamak zorunda olduğu için bir inekte mesela bu kadar fazla değişiklik yapma şansınız yok. Kaybediyorsunuz. Ama diğeri hızlı kesim olduğu için belli bir aşamaya çabuk gelmesi yeterli gibi görünüyor. Bu konuyu muhtemelen daha ileriki günlerde tekrar konuşacağız ama ben iyi niyetleri konusunda sonuna kadar güveniyorum. Biraz değişilecek, biraz biz talep edeceğiz gerçeğinin gelmesi için.
Tabii sanayide bir günde tabii kendini değiştiremiyor.
Şöyle söyleyeyim, İngiltere'de de baktım fiyatlar nedir diye, kilosu Türk parasıyla on beş lira. on beş liranın altında, bunu bizim üreticimizle de konuştum, kilosu on beş liranın altında tavuk olamaz efendim.
Peki.
Eğer üç lira beş liraysa pek mümkün görünmüyor.
Ceyda, çaylarımız hazır mı?
Biraz daha ekleyeceğim üstüne su hocam.
Öyle yok, fark etmez. Böyle de gösterebiliriz. Hemen şuradan bir gösterelim.
Tamam.
Reflüye karşı çay. Bir de diğer karışımımız hazır mı?
Onu da hazırlıyorum şimdi. Şu bardağı da vereyim size isterseniz.
Peki. Şimdi nasıl yaptık lütfen? Sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Diğer karışımı da gösterelim Ceyda. Bu olmuştur artık.
Tamam, onu da hazırlıyorum şimdi.
Harikasın. Şimdi e, bir ölçü, yani bir tatlı kaşığına yakın anason, bir ölçü, bir tatlı kaşığına yakın rezene tohumunu sadece karıştırıldı. beş altı dakika demlendi. Hiç olmazsa aldığımız toksinleri yeşil çayla, beyaz çayla, rezene anason çayıyla, hiç olmazsa bol bitki çayı ve kaliteli su içerek de bir kısmını atabiliriz. Bir de zerdeçal. Eğer çok fazla böyle ağır metal, G D O'lu gıda, toksik gıda, karaciğere çok yük bindirdim diye düşünüyorsanız En azından doğal bitki çaylarını daha bol içerek, zerdeçalı bol tüketerek zararı biraz azaltabiliriz. Bu arada kişnişi de unutmayalım. Ağır metalleri vücuttan temizlemek için veya toksinleri kişniş ve e, özellikle de zerdeçal çok kıymetli. Bir şey daha söyleyeceğim. Eğer çok kilo alırsanız, bütün bu Yavuz Hoca'nın anlattığı şeylere çok dikkatli olun. Ne kadar göbek ve bel civarınızda yağ artarsa en çok ağır metaller ve toksinler yağda eriyor. Ve siz ne kadar çok göbek ve bel civarınız yağlanırsa o kadar çok zehir eritip biriktirme durumunuz oluyor.